Diyarbakır Barosu'na işkence iddiasıyla ilgili yapılmış tek bir başvuru yoktur. Diyarbakır Barosu avukatlarından Derya Yıldırım, Güran'a dava kapsamında altı defa ifade verdiğini belirterek çelişkili beyanlarını sordu. Bunun üzerine Güran avukatıyla görüşmek istedi. Avukatı Güran'a her şeyi anlat, dedi. Güran ailesinin avukatlarından Yılmaz Demiroğlu, kötü muameleye maruz kaldıklarını belirttiler İfadesini kullandı. Mahkeme başkanının işkence yapıldıysa, küfür edildiyse söyleyebilirsin, burada gizli, saklı bir şey yok, dedi. Dönemin Diyarbakır Baro Başkanı Avukat Nahit Eren ise ailenin kendisine iki kez görüşmeye geldiğini belirterek şunları söyledi. Tüm görüşmelerimi meslektaşlarımla birlikte yaptık. Gözaltındayken yakınlarına işkence yapıldığını söylediler. Herhangi bir kötü muamele ve işkence tutanağı varsa ifade sırasında tutanağa geçin, dedim avukat arkadaşlara. Bize bu konuda bir başvuru yapın, dedim. Diyarbakır Barosu'na işkence iddiasıyla ilgili yapılmış tek bir başvuru yoktur. sekiz yaşındaki Narin'in faillerinin hak ettikleri cezayı çekmesi için buradayım. Enes Güran ise Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığa verdiğim ifadeleri işkenceden dolayı kabul etmiyorum. Kendimde değildim, dedi. Nahit Eren'in Narin kaybolduğu gün Salim Güran ile görüşüp görüşmediğini sorması üzerine Enes Güran, Narin'in kaybolduğu gün amcası Salim ile hiç görüşmediğini, telefon görüşmesi de yapmadığını ileri sürdü. Nahit Eren'in, cezaevindeyken Narin Güran ile ilgili Adli Tıp Kurumu raporunu neden merak ettiği yönündeki sorusunu Güran, Narin diş fırçamı kullanmıştı. Ben de onun açığa çıkmasını istiyordum. İlk defa karakol ve cezaevini gördüm. Suçun üzerimde kalmasını istemiyordum, yanıtını verdi. Enes Güran, amcası Salim ile Nevzat Bahtiyar'ın arkadaş olduklarını belirterek, bildiğim kadarıyla dostlar, yan yanalar, dedi. Enes Güran'ın savunmasının ardından duruşmaya bir saat ara verildi. Duruşma, aranın ardından tutuklu sanık anne Yüksel Güran'ın savunması ile devam ediyor. Öte yandan bazı milletvekilleri, Türkiye Barolar Birliği Başkanı Erinç Sağkan ve bazı baro başkanlarının takip ettiği duruşmada salonun dolu olduğu gözlendi. Narin Güran cinayeti duruşmasına girmesine tepki gösterilen Gülben Ergen'den açıklama geldi. Bir gün önce kimlik bilgilerimi, dernek tüzüğümü, adli sicil raporumu yolladım, resmi bir şekilde iznimi aldım. Kayıp ilanı verilmesinden on dokuz gün sonra Ertutmaz Deresi kenarından bir çuval içinde cansız bedeni bulunan Narin Güran cinayetinin davasıyla yakından ilgilenen Gülben Ergen açıklamalarda bulundu. Duruşma salonuna girerken içeri alınmayan avukatların tepki göstermesi kameralara yansımıştı. Ergen bu konuyla ilgili olarak bir gün önce davaya girebilmek için kimlik bilgilerimi yolladım, dernek tüzüğümü, adli sicil raporumu yolladım. Resmi bir şekilde iznimi aldım dedi.